Merhaba sevgili çocuklar. Masal Saati'ne hoş geldiniz. Sizler için Doktor Peri ve Minik Çocuk masalını seçtim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hadi bakalım, okumaya başlıyorum. Uzayın derinliklerinde sadece perilerin yaşadığı bir gezegen varmış. Bir gün gezegenin periler meclisi toplanmış. Doktor Peri'yi dünyayı muayene etmesi için görevlendirmişler. Çünkü dünya uzaktan hiç de sağlıklı görünmüyormuş. Bunun üzerine Doktor Peri dünyayı kontrol etmek için yolculuğa çıkmış. Dünyaya ulaştığında onu uzun uzun muayene etmiş. Muayenesi bittiğinde, eyvahlar olsun, dünya gerçekten çok hastalanmış, ateşi çok yüksek, acilen bir şeyler yapmalıyız demiş. Sonra da dünyayı iyileştirecek bir ilaç aramaya koyulmuş. Ona iyi gelebilecek şeyin ne olduğunu düşünüp durmuş. Bu gezegeni iyileştirecek hiçbir ilaç bilmiyorum. Ona ne hap ne de şurup verebilirim. En iyisi geri dönüp meclisteki arkadaşlarıma danışayım demiş. Çabucak gezegenine dönmüş ve periler meclisini toplamış. Diğer periler de Doktor Peri'nin raporunu çok merak ediyorlarmış. Doktor Peri, sevgili arkadaşlarım, dünyanın durumu çok kötü. Üstelik elimde onu iyileştirecek bir ilaç bulunmuyor. Bir şeyler yapmalıyız demiş. Meclisteki bir diğer peri, dünyayı iyileştirmek için insanların fikrini alabiliriz diye bir teklifte bulunmuş. Böylece bu durumu insanlara danışmaya karar vermişler. Doktor Peri önce genç bir adamla karşılaşmış. Bu genç hem akıllı hem de bilgili görünüyor, bize yardımcı olabilir diye geçirmiş içinden. Dostça yanına yaklaşıp, merhaba, biz dünyayı iyileştirmeye çalışıyoruz. Önerebileceğiniz bir ilaç var mı diye sormuş. Genç adam önce kahkaha atmış, sonra da işe geç kalıyorum, lütfen önümden çekilir misiniz demiş. Doktor Peri hayal kırıklığı içinde yürümeye devam etmiş. Fakat kararında ısrarcıymış. Küçük bir kulübenin önünden geçerken içeride yaşlı bir kadın görmüş. Belki evinde kendi yaptığı bir ilaç vardır diye düşünmüş. İçeri girip durumu anlatmış. Dünyayı iyileştirmek için bize yardımcı olabilir misiniz diye sormuş. Maalesef yaşlı kadının da bir fikri yokmuş. Üstelik evinde ilaç da yapmıyormuş.
Sevgili peri, dünyanın iyileşmesi için bazı ilaçlar hazırlanabilir. Fakat o ilaçlar nadir bulunan otlardan elde ediliyor. Bulmamız neredeyse imkansız demiş. Yaşlı kadın tüm o bitkilerin dünyada çokça bulunduğunu unutmuş sanırım. Peri daha sonra bir başka kadını ziyaret etmiş. Kadın çocukları için yemek hazırlamakla meşgulmüş. Peri'yi çok önemsememiş. Peri dünyanın hasta olduğunu söylediğinde umarım yakında iyileşir demiş sadece. Ama kadının bu iyi dileğinin dünyaya bir faydası yokmuş. Aksine yemek yaparken birçok gıdayı israf ediyor, suyu gereksiz yere harcıyor, kağıt havluları da çok savurgan kullanıyormuş. Doktor Peri bu dünyanın sağlığını daha da kötüye götürebilir diye düşünmüş. Daha birçok kişiyle konuşmaya çalışmış. Fakat bu çabası hiçbir işe yaramamış. Kimse ona yardım etmeye istekli değilmiş. Herkes sadece kendisi, kendi işiyle meşgul. Kimse içinde yaşadığı dünya için bir şey yapmak istemiyor. Sanırım bana yardım edebilecek bir kişi bile bulamayacağım diye düşünmüş. Tam vazgeçip geri dönüyormuş ki küçük bir çocukla karşılaşmış. Son bir kez daha şansını denemek için umutsuzca yanına yaklaşmış. Herkese anlattıklarını ona da anlatmış. Sonra da küçük çocuğa, "Şimdi söyle bakalım, hasta dünyaya yardımcı olabilecek bir önerin var mı?" diye sormuş. Küçük çocuk tüm masumiyetiyle, "Tabii ki var." Aa, ne acaba? Sevgi, özen ve şefkatle dünya daha iyi olacaktır. Suyumuzu boşa akıtmamalıyız. Ağaçları kesmemeliyiz. Doğaya ve canlılara zarar veren plastik ve benzeri maddeleri kullanmamalıyız. Ayrıca fabrikaların zehirli atıkları da doğaya öylece bırakılmamalı diye cevaplamış. Doktor Peri bu cevaba çok şaşırmış. Küçük çocuk Peri'nin kendisini anlamadığını fark edip, içimizde dünyaya karşı hissettiğimiz bir sevgi varsa ona zarar veremeyiz. Bize sunduğu tüm güzellikleri fark edebiliriz. Sevginin gücüyle dünyayı iyileştirebiliriz. Böylece onunla dost oluruz diye tekrar açıklamış. Peri o anda dünyayı iyileştirecek ilacın ne olduğunu fark etmiş. Ayrıca doğayı sadece dışarıdan izlemenin yeterli olmadığını görmüş. Doğayı anlayabilmek ve onunla arkadaş olmak gerekiyormuş.
Doğanın kollarında vakit geçirmeyi ihmal etmeyelim. Onun sunduğu güzellikleri koruyalım. Masalımız da burada bitmiş. Bir başka masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.